Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizin gözünüzden serisinin yeni bölümünde Altın Elo'yu değerlendiriyor olacağız. En iyi sunucusundayız bildiğiniz gibi. Bakalım kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne derece performans gösterecekler ben de merak ediyorum. Altın Elo'dan açıkçası birazcık daha umutluyum. Gümüş Elo'da gördüklerimizden sonra daha iyi bir performans sergileyeceklerini düşünüyorum açıkçası. Şöyle piklere bakalım. Üst koridorda Trine ve Urgot eşleşmesi, ormanda Master Yi Amumu eşleşmesi, orta koridorda Akali ve Rumble eşleşmesi, alt koridorda Lucian Lux eşleşmesine karşı da Sivir ve Bard ikilisinin olduğunu görüyoruz. Açıkçası bu noktada Sivir ve Bard ikilisi Lucian ve Lux ikilisine karşı güçlü olacak. Çünkü çift şifa ile girmişler. Şifaların etkisi birbirlerini counterlıyor bildiğiniz gibi. Hani bir şifayı bastıktan sonra ikinci şifa kullanmanız durumunda etkisinin daha azını üzerinize alıyorsunuz. Yani hele ki iletişim halinde değillerse aynı anda kullandıkları şifa bir anda birbirlerini kötü duruma düşürebilir. Şimdi eşyalar konusunda şöyle bir enteresan başlangıç var mı diye bakıyorum. Açıkçası çok enteresan başlangıç görmüyorum. Fakat Sivir burada şifasını kullanmış. Herhalde chat'e yazı falan yazıyordu diye düşünüyorum. Bedava şifasından oldu. Birazcık sıkıntı. İki tarafta yetenek gücü ve saldırı gücü bakımından dengeli gözüküyor. Ama hani şöyle bir kırmızı takıma baktığımızda yetenek gücü ağırlıklı olduklarını daha rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Amumu, Rumble ve Bard üçlüsünden dolayı. Keza diğer tarafta da Akali ve Lux ikilisinin yetenek gücü miktarları oldukça fazla. Şimdi ufak ufak Rumble ve Akali arasında bir çatışma var. Birbirlerini poklamaya çalışıyorlar. Lucian ve Lux ikilisi early game'de fena bir ikili değil ama Lux'ın da Q yeteneğinin hasarının erken oyunda çok fazla olduğunu unutmayalım. Tabii geç oyunda Sivir çok daha güçleniyor ama bakalım. Lucian burada kötü yakalandı. Çok da fazla hasar çıkarttılar. Burada keşke Sivir W yerine Q yeteneği başlangıcı yapsaydı. Çünkü Q yeteneği başlangıcı yapmış olsa burada Bard'ın sersemletmesiyle birlikte Q yeteneğinin gitgel hasarını verecek ve Lucian'ı daha fazla burstleyeceklerdi. O yüzden bir tık hata. Bard da burada muhafız ürünü girerek çok doğru bir şey yapmış. Bu arada Lux şifasını kullandı. Daha iyi bir performans bekliyoruz derken bu kullanılan şifa açıkçası beni çok üzdü. <laughs> Mutsuz ezdi. Bu arada evet, tahmin ettiğim gibi oldu. Burada tutuştur da geldi. Bir auto atak daha gelecek mi? Ki geldi de burada. Lux sıçrasını attı ama Lucian şifasına bile kıymadı. Onun için ki biraz önceki pozisyonda Lux'ın Lucian için bastığı şifayı görmüştük. <laughs> Bu işler böyle. Yani şu an mavi takımı bot lane'i direkt paramparça oldular ya. Bitirdiler oyunu.
O kadar kötü sattılar ki şu an Bard bir tane daha Q tutturacak olursa geçmiş olsun. Dümdüz hasar yemeye devam ediyor Lucian. Ping'i falan var herhalde. Yoksa bu kadar peş peşe yetenek yemesi pek mümkün değil. İnsan bir dodge'lamaya çalışır, bir şey yapar. Akali bu arada şimdi Rumble'ın üzerine gitti. Rumble'ın burada çok hasar vereceğini unutmayın. Rumble şimdi tutuştuğunu da kullanıyor. Bir hit daha vurabilecek mi? Vurdu. Yeteneği dönecek mi? Şu an kule altına girdi. Skor aldı. Yaşayacak mı? Vurdu. Bir canla kurtuldu bu arada. Bir canla. Şu an Master da pozisyona çok uzak. Akali deli gibi yardım pingliyor ama kimse yardım edemez sana Akali'cim. Rumble birazcık sıkıntılı yerlerden gidiyor şimdi. Trine de oraya doğru gelecek. Dikkat etmeleri lazım. Urgot şimdi ping atıyor Trine'ın olmadığına dair. O çalın içerisine E atacak olursa Try geçmiş olsun. Ama şimdi giriyor. Rumble ufak ufak E'leriyle dürttü. Rumble'ın dikkat etmesi lazım. Try şimdi E'sini kullandı. Yani arkaya doğru Try bir E'siyle atılmış olsa Rumble geçmiş olsun. Ki Try'in sıçrası da vardı. Ben pozisyonu buraya kadar geldiysem Rumble için denerdim açıkçası. Çünkü Rumble bayağı geri düşerdi. Farm falan kesemeyecek zaten. Akali de en azından koridoru yetişmiş olacak. Çok büyük bir kayıp olmayacaktı. Try'in sıçrası da vardı. Sıçrasını basar kurtulurdu. Sivir bu arada iki uzun kılıç almış. Üzerine çizmesini almış. Şu an 25 CS'lere ulaşmış. Bu dakikada siz Sivir'i güçlendirmek istemezseniz ki Sivir de güçlenmeye devam ediyor. Çünkü Lucian ve Lux ikilisi bayağı kötüler. Hadi bakalım, Altın Elo'dan umutluyduk. <laughs> Umudumuz Platin Elo'ya kaydı şu an. Biraz önce bot lane'de gördüğümüz hatalardan sonra. Bu arada Amumu minyonlardan çok hasar yiyecek. Pozisyonda Akali de doğru zamanı bekledi ama şimdi Amumu yakaladı burada Akali'yi. Rumble Q'su dönecek mi? Q'su dönmedi burada. Akali de rahat bir şekilde kaçtı ama canının büyük miktarını kaybetti. Şimdi Rumble, pardon Rumble diyorum. Üst koridorda Try ve Urgot arasında bir çatışma. Try'in de 6 level değildi ama az can barına rağmen base atıp gelmediği için bu noktada Urgot'a bir skor verdi. Kırmızı takım 3-0 başladı ve hemen hemen 2K'lık bir altın farkı yarattılar. Tertemiz üstünler şu an. Akali ne çok ping atıyor ya böyle sağa sola. 10 milyonda geri düştü. Şu an her koridor farmda geride. Bir top lane'ler kafa kafaya. Şimdi Akali pinkleniyor orada olduğuna dair. Akali bayağı haritaya ping atmayı seven bir arkadaş. Rumble bot lane'e doğru ilerliyor. Şu an Rumble 5 level. Burada hasar bakımından yeterli hasar çıkartacaklardır ama Sivir pozisyona uzak. Lux şimdi Q'sunu kullandı. Bakalım pozisyona girecekler mi? Rumble çok alakasız bir açıdan gitmeye çalışıyor şu an. Arkadan kapatabilirdi bu pozisyonu. Sivir de güzel bir hasar çıkarttı.
Karşıda iki tane kırılgan şampiyon var. Çok rahat bir şekilde yetenek kitinde tutturduğunda çok fazla burst damage verebiliyor. Zaten Lucian dodge moç 0. Bard şimdi Q'sunu kullandı. Güzel sersemlettiler. Tutuştur da geliyor. Yani Bard pozisyonları çok güzel yönetiyor. Bayağı maşallah var. Helal olsun. Güzel oynuyor. Sivri 2-0 yaptı. Dakikada 6. 40 milyon da var Sivir'in. 20 milyon da üstünleşmiş durumda. Bakalım şimdi Try 6 level. Burada Urgot'un üzerine gitti. Full kritikliydi. Çok fazla hasar verdi ama Q'sunu orada direkt atılır atılmaz basması kötü oldu. Akali de üst koridora gelmiş. Bakalım kesebilecekler mi? Çok kötü bir E kullandı burada Akali. Çok kötü bir E kullandı. Fight'a girmek için E'sini atmasına gerek yoktu diyecektim. 6 level değilmiş daha Akali. Şimdi bakalım pozisyonda savaş olacak. Dive girdiler burada. Lux'ın düştüğünü görüyoruz. Master da pozisyona geldi. Şifasını bastı tam zamanda Sivir. Master'ın da burada düştüğünü görebiliriz. Master'a da dive atacaklardır. Son bir gidiş geliş hasarını yedi. Bard burada nereden nereye sersemletti abi? Bu ne abi? Bard'ın sersemlettiği yeri gördünüz mü ya? Pozisyonu kaybettiler bu arada da. Ya Bard'ın o sersemlettiği yer çok alakasız. Amu geldi pozisyona. Bakalım şimdi ultisini kullanıyor. Burada hayat kalabilecekler mi? Gitmeden önce tutuşturunu da attı Rumble. Helal olsun. O Try kafasını duvara attı. Ama Amu yetişebilecek mi? Şimdi Q'sunu kullanıyor. Kesecektir burada. O Q kaçsaydı geçmiş olsun Amu. Rumble da temiz oynuyor oyunu. Kendine güveniyor. Yani karakterini biliyor az çok. Ya, hani Rumble şu an altın elo performans gösteriyor. Aynı şekilde Bard ve Sivir için de aynısını söyleyebilirim. Top lane'den çok emin değilim. Urgot böyle çok böyle net bir şeyler sunmadı bana. Şu anda eşyasını da almadı. Urgot'un eşya almasını bekliyorum. Ama bu da fena değil. Ve yani mavi takım bayağı Allah'a emanet oluyor, oynuyor. Biliyorsunuz Gümüş Elo'da da Mastery vardı bir tane. Aman aman ne Mastery. İlk ejderde dağ ejderi bakalım hangi taraf alacak. Bard şu an arka taraftan güzel bir şekilde flankledi. Burada Lux'ın yeteneği de kaçtı. Şimdi Bard sersemletiyor. Lucian'ın burada düştüğünü göreceğiz. Görecek miyiz? Bard tam zamanında kuleyi de çok güzel bir şekilde ultisini bastı. Sivir sıçrasıyla birlikte skor alıyor. Düşmeyecektir de bu pozisyonda. Bard vallahi oynuyor. Net bir şekilde support diff denir bu oyuna. İkinci skoru da aldı. Bu oyun net bir şekilde support diff. Hatta Bard Smurf bile olabilir. Ama yanlış hatırlamıyorsam çoğunluğu zaten altındı. Hatta plat bile yoktu diye biliyorum. Kontrol etmedim. Bard'ın da altın olması lazım. Belki altın 1, altın 2 falandır da.
Yani cidden Bard yapması gerekeni biliyor. Bildiği için de rahatça kazanıyorlar. Şimdi rakip bot lane 5 level, 6 levelde olamadılar. Bunu değerlendiriyor tabii haliyle kırmızı takımda. Şimdi burada Akali yakalayabilecek mi? Çok zor bir şeyler yapmaları. Sivir'in şu an manası çok az. Base atmaları gerekiyor. Burada plate almak için zaman kaybettiler ama kuleye de vurmadılar. Biraz gariptir. Şimdi ufaktan base'e gidiyor Sivir. Ama mavi güçlendirmesini aldı. Master Yi'ye karşı 10 milyon fark atmış. Top lane'de bu arada büyük bir üstünlüğü var Trine'ın. Şimdi Akali savaşacak mı bakalım. Çok kötü bir yerde kulenin altında Rumble orada onu burstlemeyi başardı. Akali'den de enteresan bir sıçra gördük. Yani hata üstüne hata. Bu arada Sivir ultisi var mı? Şu an ultisi bekleme süresindeymiş. Rumble duvardan tam geçemedi ama pardon, Rumble diyorum, Bard. Ve burada bir skor daha alacaklar. Sivir'den bir auto atak daha. Kuleyi tam zamanında Bard durdurmayı başardı. Bakalım devam edecekler. Bu dive istiyorlar. Bard'dan güzel bir sıçra geldi. Şimdi muhafızı da devreye girdi. Lux'ı keseceklerdir diye düşünüyorum. Bard oynuyor bu oyunu. Master'ı gördüler. Master'ı beklemiyordu Bard burada. Duvardan geçemedi. Master duvardan geçemedi. Şimdi duvardan geçti. Bard tam zamanda sersemletiyor. Sivir ultisi de geldi. Bu da Master'ı kesebilecek güce sahipler. Bard da vuruyor. Sivir de vuruyor. Bard, Sivir. Sonunda skor Sivir'de kaldı. Master geçmiş olsun canım benim. Ejder'i de aldı burada Amumu. Master'ın bu pozisyonda zaman kaybetmesinden dolayı. Kırmızı takım direkt winledi ya. Çok ağır bir üstünlük kurdular bot lane'de. Bu Sivir'i bu saatten sonra tutamazlar bu arada. Gerçi ben böyle söylüyorum ama hatırlarsanız Sivir videomda çok çok fazla skor almıştım. Bayağı üstünlük ama yeterli olmamıştı. Sivir şu an çok çok güçlü bir karakter değil. Bu arada çok güzel bir yerden geldi Amumu. İlk başta Akali skoru geliyor. Lucian mid'de ama onu kesemeyeceklerdir. Aa, Lucian çok agresif bey. Ne yapıyorsun Lucian? Ne yapıyorsun? Rumble da gitti, o yeteneği yedi ya. Amumu yakalayabilir bu arada. Güzel bir şekilde Q tutturdu ama arka taraftan Master geliyor. Master'ı beklemiyorlardı. İlk başta Lux düşüyor. Ama orada can da kazandı. Şimdi Master'ı da kesecekler. Master'ın Q'su döndü mü? Dönmedi. Ama orada Q'sunu attı. Skoru da aldı. 2-17 ne ya? Try bu arada çok agresif bir E kullandı. Trine de burada düşebilir. Amu da geldi. Arkaya güzel attılar. Şimdi Urgot'tan ulti falan bekliyorum ama atmadı. Birazcık bekletip kendini çekebilirdi. En azından aldılar. Skoru garantilediler.
Gelen ölüyor, giden ölüyor. Gelen ölüyor, giden ölüyor. Herkes böyle solo kill vermeye bayılıyorlar. Özellikle Lucian ve Lux çok kötüler. Bu arada Akali burada düşmüş olabilir. Bard Q'sunu bekliyor. Çok güzel bir şekilde tutturdu. Bu sefer de sersemlemedi ama agresif bir oyun Rumble'dan. Kuleden orada hit yedi. Kendisi düşmedi Rumble'ın. Bard tarafından düşürüldüğünü gördük Akali'nin. Lux tam ultisini atarken düştü. Arkada da Master Bard şeyi kesecek. Rumble kesecek. Ve kırmızı takımın çıkması lazım. Master orada bir sıçra attı. Q'sunu yanlış kişi üzerine kullandı Master. Master'ın burada düştüğünü göreceğiz. Skor bar da gitti ama. Clone Fiesta oldu artık oyun. Bitti yani. Urgot ultisini tutturdu ama tamam, almayı başardı şimdi skoru. Ben yeterli olmayacak mı acaba dedim ama. Ama bak 10k altın farkı. Dakika 12 arkadaşlar. Şaka gibi. Bildiğiniz şaka gibi yani. Şu an Bard rahat bir şekilde Trine'ı burstler bu arada. Çok vurur. Hatta kesebilir yani. Amumu yakaladı bu arada. Amumu da çok güzel takip ediyor pozisyonları. Try sıçrasını atmak zorunda kaldı. Yani bu oyun şuna bak, skorlara bak: 0-3, 2-3, 0-5, 1-5, 0-6. Bard'ın alakasız Q'ları tutuyor. Alakalı Q'ları sersemletmiyor ya adamları. Ama devam etmek istemedi bu pozisyona. Ultisi de vardı, sıçrası da vardı. Çok rahat ben olsam devam ederdim ama herhalde hasarları yetmez diye düşündü. Ama da burada tank build'ine doğru ilerlemiş. Dedim acaba yetenek gücü falan mı kasacak? Roket kemere falan mı gidecek ama gitmedi. Yani yapılıyor çünkü roket kemer yapılabiliyor. Liandry build yapılabiliyor. Akali hala top lane'e ping atmaya devam ediyor. Master ping diyor ama <laughs> ne yapsın adam, orada minyon kesmeye çalışıyor. Ama bu arada o Q'yu tuttursaydı çok güzel olacak. Rumble ultisi ve şu an Amumu ultisi çok tatlı geldi. İlk başta Lucian düşürdüler. Akali arka tarafta düşmedi. Can barı çok az. Bard şimdi arka taraftan geliyor. Kesebilecek mi orada? Q'sunu tutturdu. O da skor almayı başarıyor. Kendisi ölecektir diye düşünüyorum. Arka taraftan şimdi Rumble da geldi. Try'a dönmeleri lazım. Try ultisini bile kullanamadan aradan düştüğünü gördük. Akali'nin de canı çok az. Bard burayı tankladı. Bir hit daha aldı takımları için. Akali skorunu da getirmiş oldu. Oyunu çok temiz oynuyor. Bu arada oyunu Bard yönetiyor. Bard çok güzel bir şekilde yönetiyor cidden ve devamını getirmekte zaten takımına kalıyor. Ki Amumu da fena değil, Rumble da fena değil. İşler kolaylaşıyor. Lux ultisi minyon dalgası temizlemek adına Amumu son anda sıçrasını attı. Aslında atmasına gerek kalmazmış. Kule kırılınca o hiti yemeyecekti Amumu. Ama riske atmadı. Okey bir sıçra. Atılabilir bir sıçra yani.
Bu bizim turnuva maçlarına döndü ya. Bir taraf böyle ağır kazanıyor, bir taraf ağır kaybediyor. Urgot şimdi top lane'de kuleye vurmaya çalışıyor. Ufak ufak orayı tırtıklamaya çalışıyor. Alamete falan yönelebilir bu noktada Amumu. Zaten engel olabilecek bir rakip ormancı yok. Master Yi bitik durumda. O da Kraken katili almış. Tanklarını eritebilmek adına. İmparatorun fermanı almış bu arada Bard'da. Kan içen alanda bir sivri var. Bard şu an Lux skorunu istiyor. Son bir vuruş daha yaptı. Orada almayı başardı o skoru. Try üst koridoru tutmaya çalışacak ama Rumble da geldi. Rumble'ın şu an ultisi de var. Muhtemelen dive'layacaklardır. Akali bu arada iki kişiden skor almaya çalışıyor. Alabilecek mi bakalım? Canı çok az. Maalesef alamadı. Onun düştüğünü gördük. Lucian ultisiyle birlikte burstlemeye çalıştı. Yetersiz. Bot lane'e domine etmeye devam ediyor. Orta koridordaki inhibitor kulesine vuracaklar. Şimdi top lane'e bir dive gelecek diye düşünüyorum. Rumble ultisini kullanmadı. Gerek de yok. Burada Trine skorunu alacaklardır. Yalnız kuleyi çok fazla tankladı orada. Urgot.
Killing spree. Blue team's turret has been
İnhibitor kulesi geldi. Şimdi bir de burada inhibitörü alacaklar.
Blue team's turret has been destroyed.
Master en azından takımı adına ejderi getirdi ama pek bir anlamı yok. Bu arada Sivir boş bir şifa attı. Çok gereksiz bir şifa attı. Hele bir de burada sur gelmeyecekse bayağı işleri zor yani. Bir şifasız oldukları için burada bir savaş çıksa geçmiş olsun, ölürler.
Has been destroyed.
Bard'dan temiz bir ulti. Burada Lucian düştüğünü göreceğiz. Geçmiş olsun Lucian'cım. Kendine iyi bakıyorsun. Amumu güzel bir Q tutturursa ki tutturdu. 3 kişilik bir ulti. Peşinden Rumble ultisi de geliyor. Burada ikinci skoru aldılar. Üçüncü skoru da almayı başarıyorlar. Tertemiz yönettiler ya savaşı. Şimdi Lux'ın düştüğünü göreceğiz. Onu da Bard alıyor. Hak etti. Bard'ın oyunuydu bu. Ufak ufak kulelere vuruyorlar. Lucian şu an rakibin canı az. Belki alabilir. Bir tane skor aldı. Ama Bard'a da skor verdi. Oraya da bir teleport geldi Urgot'tan. Kulelere vurmaya çalışıyorlar şu an.
Blue team's turret has been destroyed.
İkinci Nexus Kulesi de alındı. Akali ve Lux ayakta. Ama ayakta olmaları pek bir şey değiştirebilecek gibime gelmiyor. Try şimdi agresif bir oyun. Bard'ı burada kesmek istiyorlar. Bard'dan Shutdown'u Master Yi aldı. Kırmızı takım geri çıkıyor. Alamadılar, bitiremediler. Master sıçrasını attı. Skor alabilecek mi bakalım. Devam etmeye çalışıyor. Burada Urgot çok güzel yakaladı. Aslında ultisiyle birlikte orada katledebilse, ultisiyle birlikte alabilse rakip takımı korkutur. Devamı da gelirdi ki yine geldi. Try tam zamanda ultisini basıyor. Bakalım yakalayabilecekler mi? Amumu <laughs> ağlayarak orada öldürdü. <laughs> Burada Lux'ın da göz göre göre öldüğünü gördük. Yani bot lane dümdüz trolledi ve oyunu rakip takıma hediye ettiler aslında. Gerçi Rumble, Amumu ve hadi Urgot'u saymıyorum. Rumble ve Amumu iyilerdi zaten. Yine bu ikilinin de oyun taşıma ihtimali vardı. Ama 3 koridorun kazanması çok büyük rahatlık oldu onlar için.
Been destroyed.
Master bu arada direkt Urgot'un üzerine atıldı. Çok da fazla hasar veriyor. Niye Master'a vurmaktan korktular bilmiyorum. Urgot bir de hatalı sıçra attı. Burada Sivir'in üzerine doğru yürüttü Master'ı. Master burada shutdown'u da aldı. Göre göre vursalar en azından Master Yi'yi düşürecekler. Bard geldi burada, Master Yi skorunu alıyor. Şimdi burada gider Lucian'ı da keser. Lucian'ın Bard'ın hasarını yapabileceği bir şey yok. Rumble aldı bu skoru. Bard'dan iki kişilik bir ulti. Rakip kaçar diye Rumble da oraya doğru ulti attı ama şu hasara bakar mısınız ya? Muazzam güçlüler. Tertemiz oynadılar oyunu. Gerçekten tertemiz oynadılar. Ellerine kollarına sağlık. Yani skorlara bak. 3-2-6, 6-0-13, 13-2-13, 11-2-14, 12-2-15. Yani 20K'lık altın farkı oluşacak neredeyse dakika 19'a girerken. Artık iki kişiyi sersemletti. Burada Lucian'ın canı çok az. Yalnız kuleden çok fazla hasar yedi burada. Derken Master Yi orada shutdown almayı başardı. Rumble'ın da düştüğünü gördük. Kulenin Nexus'un canı çok az. Kimse gidip vurmayacak mı o Nexus'a? Bard da düşecek muhtemelen. Try de geliyor. Bard bir şeyler yapmak istiyor. Yetersiz. Shutdown'u burada aldılar. Bakalım Sivri Urgot ikilisi bitirebilecek mi oyunu? Eğer bitiremezlerse, onlar da skor verirlerse rakiplere sürekli shutdown verdikleri için şansları çok azalacak. Şimdi Inhibitor Kulesi'ne doğru vuruyor.
Team's turret has been destroyed.
Inhibitor Kulesi'ni de aldılar. Geri çıkıyorlar. Hiç savaş aramadılar rakiplerle.
Blue team's turret has been destroyed.
Sivir niye ona vurdu? Kırmızı güçlendirmeyi alıyor Sivir'de. Burada bir savaş yapacaklar. Master Guinsoo'sunu da bitirmiş. Mahvolmuş'a doğru ilerliyor. Mahvolmuş'u biterse Master kıvama gelir ama oyun taşımak için yeterli olmayacaktır. Burada bir savaş çıkabilir. Try yavaşlatacak mı? Yavaşlatmadı rakibine. Deneyebilirlerdi. Aa, Sivir bitirmeye gidiyor. Sivir şu an bitirecek. Vuruyor Nexus'a. Kimse de fark etmedi. Sivir, Sivir. Bir hit daha. Master'ın Q'sunu dodge'ladı. Bir hit daha vurabilecek mi? Vurdu. Ve oyunu bitirmeyi başardı. Yani buna uyanık olmaları gerekiyordu. O Sivir'i yakalamaları gerekiyordu ama çok geç kaldılar ve tertemiz bir şekilde kırmızı takım oyunu domine etmeyi başardı. Umuyorum sizler de izlerken keyif almışsınızdır dostlarım. Umuyorum sizler de bir şeyler kazanmışsınızdır bu oyundan. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.